Uhu.
Balık mı var?
Var da baksana ipini hale getirdi bak. Bak ipini hale getirdi bak.
Ha?
Uhu.
Üstüne sar üstüne.
Aldım aldım dur.
Kalamayı açtı çok fena ya.
Evet evet. Bu mırmır bu.
Var mı?
Oo.
Bu şey mi?
Abi ben bunu şeyden çıkartamayabilirim. Çok ağır geliyor. Ah.
Gelsin de.
Bak bak atlaya atlaya geliyor bak. Bak atlaya atlaya geliyor. Bu mırmır bu. Kafası o yani. Şey değil. Bu mırmır bu. Bak sağa gitme gitme. Gel. Gel gitme oraya gel. Gel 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 gel. Birazcık geldim. Hoppa. Evet. Boyu güzel.
Evet, Fettah'ın gizli silahı iş yaptı.
Çalışır abi. Çalışıyor abi. Yani net. Dur oğlum dur. Dur. Sakin ol dur.
Mırmırın büyüklüğüne bak ya.
Sakin.
Mırmır çok iyi.
Abi çalışıyor. <laughs> Yani.
Hı.
Yutmuş hem de ha iğneyi. Bu iğne dedim ya abi baksana. Gene o şey iğne gördün mü?
Yutmuş mu?
Dediğim iğne. Yutuyor direkt. Bak.
Bayağı güzel. Yani 30 santim var.
E senin meşhur cetvelle ölçeriz herhalde.
<laughs> Gel şeye hemen koyalım çantanın üstüne.
<laughs> Bir kurtaralım bir önce arkadaşı. Önce bir arkadaşı kurtaralım.
Çıkardın mı?
Yok ağzında.
Baksana ya.
Ağzının ortasında.
Ne ortaya mı gelmiş?
Baksana. Bak yutmuş. Neresinden alacağız bunu şimdi? İğneyi koparmadan. Şey var.
30'u var demiştik. 31'i de var. 32 santim. Çok güzel bir mırmır. Tebrikler brocum.
Rast gelsin.
Eyvallah.